Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde Antep'e uzanacağız. Güzel bir salata yapacağız. Antep salatası hazırlayacağız. Ama önce malzeme listesini görelim. 3 adet orta boy domates, 1 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, 2 adet sivri biber, 1 adet kırmızı köz biber, 7-8 yaprak taze nane ve 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 2 çorba kaşığı nar ekşisi, 1 çay kaşığı sumak, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ve 1 çay kaşığı kuru nane. Malzeme listesinden sonra Antep salatasının yapımına geçebiliriz. Önce soğanı ince olarak doğruyoruz. Karıştırma kabına bırakıyoruz. Üzerine tuz ilave ediyoruz ve biraz gevşemesi için oluyoruz. Sırasıyla diğer malzemeleri doğruyoruz. Sarımsağı da ince kıyıyoruz. Tohumlarını çıkarttığımız biberleri de ince kıyıyoruz. Kırmızı biberi de aynı şekilde ince doğruyoruz.
Domatesleri de doğruyoruz. Şimdi nane ve maydanozu kıyıyoruz. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra salatayı önce bir karıştırıyoruz. Şimdi üst malzemeyi de karıştırabiliriz. Önce nar ekşisini 2 çorba kaşığı kadar su ve pul biber, kuru nane, sumak. Karıştırıyoruz. Farkındaysanız yağ ilave etmiyoruz. Geleneksel tarifin özelliği yağsız olması. Artık salatamızın üzerine gezdirebiliriz. Bu şekilde yarım saat dinlendirdikten sonra servis tabağına aktarabiliriz. Bu bölümümüzde Güneydoğu Anadolu yöresine ait güzel bir salata hazırladık. Bir anlamda ezmeyi de hatırlatıyor bize Antep salatası. Umarım en kısa sürede denersiniz ve bizleri hatırlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.